Beşiktaş Soma Spor'dan Emrecan Bulut'la 4+1 yıllık sözleşme imzaladı. 20 yaşındaki oyuncuyu kadrosuna kattı siyah beyazlar. Bilmiyorum, Emrecan'ı daha önce izleme imkanınız oldu mu?
Şimdi bakıyorum notlarıma.
Ben bir maçta izledim. Yani izledim. Şöyle adını bile unutmuştum. Beşiktaş'a transferi gündeme geldikten sonra bir daha göz attığımda notlarımı orada gördüm. Hayırlı olsun. Yani 20 yaşında bir genç. Yani hiç ummadığı bir dönemde hayallerinin takımına gitmiş. Ya hocam 2 sene önce Süper Amatör Ligi'nde oynuyorsun. Geçen sene 2. lige geliyorsun. Bu sene Beşiktaş'a gidiyorsun.
Tabii çok kolay bir şey değil.
Yani o yüzden çok çok abartmayalım.
Jamie Vardy hikayesi gibi bir şey.
Kerem Aktürkoğlu gene yakın bir örnek.
Ama Kerem ondan çok daha çabuk.
Kerem evet. Başakşehir falan en azından gördü ya, bu oyuncu süper amatör,
Yani
Evet.
yani amatörden geliyor olması.
Kerem'in altyapısında aldığı belirli bir eğitim de var.
Tabii.
O yüzden çok konuşmayalım. İnşallah Beşiktaş'ta kalıcı olur. Yani özelliği de şu genelde sol kanatta oynuyor. Sağ ayaklı oyuncu. Yani topla devamlı driplingle gitmeyi seven biri. Pas oyununda çok fazla göremiyoruz onu. Solda aldığı zaman o içe giren, girdiği zaman da sağ ayağıyla şut atan bir futbolcu konumunda. Süper Lig bir tarafı, ikinci ligde bile tam kararı vermek için daha fazla izlenmesi gereken bir futbolcu ama kendi zaten kendi kendini bile orada izleyemedi, gösteremedi. İnşallah iyi olur.
Ne dersin?
Hayırlı olsun. Ben notlarıma baktım. Çok ezberimde bir oyuncu değil. Ama notlarımda da özellikle hocamın dediği şeyler yazıyor. Dribbling üstü şutunun olması, driblingli bir oyuncu olduğu, uzaktan şut denediği, topla ilişkilerinde fena olmadığı bir oyuncu var notlarımda. Ama şunu söyleyebilirim ben. Hayırlı olsun öncelikle. Tabii oyuncunun eskiden, şimdi baktığınızda bu sezon bir verileri var. Onun önce hep amatörde oynamış. Çok güzel bir şey. Böyle şeylerin olması lazım. Hem futbolcu arkadaşlarımıza bir umut olur. Hem de 2 yıl önce amatörde oynarken bir anda Türkiye'nin en büyük kulüplerinden birine imza atabileceğiniz hayalinde gerçekleşebileceğini gösterir. Ben farklı bir bakış açısı burada, bir daha doğrusu paragraf açmak istiyorum. Kime? Soma'ya, Soma Kulübü'ne. Soma Kulübü gerçekten çok kısa süre içerisinde bölgesel amatörden ikinci lige kadar yükseldi. Çok ortalama bütçelerle büyük işler yaptılar. Ve yaptığı şeyler ne? Çok arkanızda çok büyük yatırımlar yoksa, çok ciddi bir ilin takımı değilseniz kendi yağınızla kavrulmanız gerekiyor. Onun için de çok iyi scouting yapıp oyuncuları parlatmanız gerekiyor. Ve bunu Türkiye'de en iyi yapan kulüplerden biri Soma.
Böyle çok oyuncuyu aldılar. Onlardan biri Uğurcan'dı. Hatta Çengelköy'de de beraber çalıştık Uğurcan'la. Soma'da çıkış yakaladı. Çok ciddi bonservis bedelleriyle daha büyük kulüplere gitti. İlk aklıma gelen oyunculardan biriydi. Soma'yı da bu anlamda tebrik edelim.
Hocam Bahattin Basetomur hocama da buradan selam saygılar. Büyük emeği var.
Evet. Hocanın tabii.
Yani dönem dönem o tür hocalarımızı da anmamız lazım.
Yıllardır
Bunlar Türk futbolundaki isimsiz kahramanlar.
tabii herhalde 3 yıldır takımın başında ve bu oyunculara da bu değerleri katan kişilerin başında bu vesileyle kendisini de tebrik etmiş olalım.
Evet.
Soma Spor'dan Beşiktaş'a transfer oldu Emrecan Bulut. 20 yaşındaki oyuncuyla 4+1 yıllık sözleşme imzalandığını bir kez daha hatırlatalım. 2022'de katıldı aslında geçtiğimiz sezon başında Karaköy Spor'dan Soma Spor kadrosuna katılan bir oyuncuydu. Amatörden ikincilik yaptı ki ikincilikte çok kolay bir lig değildir aslına bakarsanız. 3'te yapsa 15 gollük performansı belki daha az üstünde durabilirdim ama ikinci ligde 33 maç 15 gol amatörden gelen bir oyuncu için enteresan ama tabii oyuncunun özelliklerine de çok hakim değiliz.
Evet. Çok sert lig. Gerçekten zor lig.
Daha fazla seyretmemiz gerekiyor. Hayırlı olsun diyelim Beşiktaş camiasına. Yine siyah beyazlardan bir haber paylaşacağım. Özellikle imza parası konusu son dönemi fazlasıyla meşgul ediyor. Teknik direktör Şenol Güneş'in kamp öncesine transferler yetişmeli talebine rağmen biraz gecikme yaşandı ve bu durumda bazı oyuncuların imza parası istemesi transferleri zorlaştırıyor. Beşiktaş yönetimi transferleri bitirirken imza parası vermek istemiyor bonservisi elinde olan oyunculara. Bu geleneği oturtma çabası var.
Evet.
Kulüplerinde tabii ki bu tip konularda belli başlı kuralları, standartları olabilir. Buradan çıkmak istemiyor da olabilirler. Ama bu konuda da transferlerin tıkandığını görüyoruz hocam bu konuyla alakalı. Sizin bakış açınız ne Beşiktaş'ın düşünce tarzıyla ilgili?
Ya demin evet sportif yön bizim için çok önemli. Çok kaliteli oyun istiyoruz. Çok heyecanı yüksek bir lig istiyoruz. Kaliteli bir lig istiyoruz. Burada iyi oyunculara, kaliteli oyunculara tabii her zaman ihtiyaç var. Ama benim hep önceliğim şu oldu. Önce kulüplerimizin yaşaması lazım. Ahmet Nur Çebi Başkan da özellikle ekonomik yönden bence geldiği günden itibaren Beşiktaş'ı şu ana kadar çok iyi bir şekilde yönetti. Bütün bu dönemde uyguladığı bu kararlı tavırdan dolayı ben onu tebrik ediyorum. Ama buradaki sıkıntı şu, rakipleriniz çok daha kaliteli oyuncular alırken Siz ekonomik yönden doğruları yapmanıza rağmen yarışmada geç kalıyorsanız taraftar bunu mazeret olarak kabul etmiyor. Yani burada Beşiktaş'ın o dengeyi sağlaması lazım. Tabii burada en büyük avantaj da bence Şenol Güneş. Eğer Şenol Hoca'ya gelişmeye uygun futbolcular alıyor iseniz Şenol Hoca onları hala geliştirebilecek, onlarla şampiyonluk yarışında var olabilecek bir performansı ortaya koyabilir. Beşiktaş'ın da bence hem bu anlayışa ihtiyacı var hem de bütün bunların yapılması için o zaman takıma çok büyük bir olumlu ortam sağlaması lazım. Beklentim o yönde. Taraftar da bu anlayışı gösteriyorsa bence doğru. Ama diğer taraftan bazen de rakip işte çok kaliteli futbolculardan oluşan bir kadro kuruyorsa onlara imrenerek bakan birçok taraftarın olduğunu da biliyoruz. Beşiktaş'ın iç sorunu ama bence doğru yapıyorlar.
Ne dersin planlamayla alakalı?
Tabii şöyle yani şimdi gerçekten başkan geldikten sonra özellikle geçen sene ya da 6 ay önce bir divan kurulu toplantısında da özellikle maaşlarla ilgili bir açıklama yapmıştı. Hani belli seviyeye düşürdüklerini söylemişti. O anlamda bence derli toplu gidiyor. Mali anlamda bizim gördüğümüz kadarıyla. Çünkü birçok oyuncuyu getirebilirsiniz ama ne kadar borçlandığını sadece büyük kulüplerin değil birçok kulübün ne kadar borçlanıp hatta amatörleri düştüğünü çok önemli çınarların biliyoruz. Maddi taraf çok çok değerli. Bunda o tabloyu iyi götürmek lazım. Onu da sağlayabilmek adına çok iyi bir scouting yapıp oyuncuları doğru seçip, doğru belirleyip, doğru teknik adam elinde de parlatıp bir şekilde satmak gerekiyor. Ya da o takımla birlikte Avrupa'da başarılı olup oradan döviz girdisi sağlamak gerekiyor. Bence Beşiktaş belli noktalarda bu işi iyi götürdü. Sayın Çebi yönetiminde mütevazi bir kadroyla şampiyonluk yaşandı. Sonraki sezon biraz başarısız bir sezondu ama bu sezonda sonradan gelerek bence çok iyi toparladı. Bunların da altını çizmek gerekiyor.
Hocam sol kanatta Şenol Güneş daha çok Cenk Tosun'u kullandı. Daha farklı bir rolde tabii ki. Cenk'in de bir sakatlığı var. Mutlaka geri dönecek sezon başında.
Evet.
Ümidimiz, beklentimiz, temennimiz de o yönde. Özellikle Eylül'de milli takımın oynayacağı maçta da son derece önemli bir kozumuz da olabilir. Eğer toparlarsa o pozisyona direkt 11'de oynayabilecek, belki Cenk'in de formasını tehdit edebilecek potansiyelde birisi mutlaka gerekiyor mu? Ne dersiniz?
Bence gerekli. Demin o yüzden ben kanat oyuncusunu Beşiktaş'ta şart koştum.